Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sam. Bugün Big Bass Bonanza'dayız. Geçen bize böyle güzel bir çıtlattı yani. Mutlu etti. Bugün de yine şöyle bir kazansak fena olmaz arkadaşlar. 5000 lira harcayacağım burada. Yaklaşık bir 15-16 bin lira kasam var. Burada 5000 lira harcayacağım arkadaşlar. Bakalım ne verecek? Hep birlikte görelim. Bu sefer 100 lira 100 lira basamayız arkadaşlar. Biraz daha 30-40 lira falan basacağız. Hep beraber görelim. Ne alacağız ne ya da o mu bizi alacak? Bakalım görelim. Şimdiden bol kazançlar diliyorum hepinize arkadaşlar. Baksanıza 125 liralık basmışız en son. Şöyle bunu bir 20 liraya düşürelim. Şöyle bir yüzlü aldık. Hadi be oğlum. Düşür artık. Çok yemeden bir düşür amına koyayım. Bir iki kere şuralarda bizi. Biraz parayı da ondan sonra yersin ya. İki tane geldi amına koyayım. Hadi be kanka. Hadi lan. Ananı sikeyim düşmedi. Ya şu orospu çocukluğunu niye yapıyorsun bana ya? Şu kahpeliği bana niye yapıyorsun sen ya? Hadi be Hasan amca. Hadi be Hasan amca. Bu sefer basmayacağım amına koyayım. Bak kaçtı aşağıya kaldı amına koyayım. Bir tane daha gitti. Götümüze girdi. Senin ben amına koyayım. Kahpe Hasan amca. Oltanı sikeceğim senin. Oltanı kıracağım, eline vereceğim. Götüne sokacağım oltanı. Sen hiç merak etme. Sen çok az kaldı. Sen bekle amına koyayım. Hadi lan. Hay senin amına koyayım, yukarıda kaldı ya. Gelmeyecek amına koyayım. Orospu çocuğu ya. Hadi lan. Artık sok amına koyayım ya. Yok aşağıda kaldı yine amına koyayım. Orospu çocuğu aşağıda kaldı. Şuraya bak amına koyayım. 1000 lira 1000 lira 1000 lira. Şu başa verse onu patlatacak, ne güzel 1000 lira alacağız amına koyayım. Hadi artık be oğlum. Amına koyayım senin. Orospu çocuğu hadi ya. Hadi be oğlum artık yeter amına koyayım. Ne zaman sokacaksın ya? Kahpe misin nesin ya? İyi 500 lira aldık amına koyayım. Hadi artık bir sok artık. Ananı sikeyim senin artık. Bir sok orospu çocuğu, bir sok artık. Abi orospu çocukluğu yapma artık. Bu kadar gösterip gösterip niye sokmamazlık yapıyorsun? Amına kodumu çocuğu. Hadi ya. Şurada yukarıda kalmış. Amına koyayım senin ya.
Abi yok ya. Gerçekten yok ya. Sikeceğim vallahi ya. Çok az kaldı yani. Yok abi yok. Bu eli de sokmayacak arkadaşlar. Belli oldu yani bence. Evet. Yine ispatladı. Sözümü doğru çıkarttığın için teşekkürler amına kodumun Hasan amcası. Hadi oğlum ya. Bir kere sok artık bizi şu bitmeden ya. Niye bu kadar kahpe bir insan oldun sen? Orospu çocuğu musun nesin ya? Yok abi yine sokmadı amına kodumun çocuğu. Hadi lan artık amına koyayım senin. Hadi artık ya. Hay ananı sikeyim senin ya. Gerçekten ananı sikeyim senin ya. Orospu çocuğu bir türlü sokmadı aga. Soksana 100 spinde amına koyayım. 100 spinde sokmuyorsan ne zaman sokacağım bizi? Amına kodumu çocuğu. Kahpe. Hay ananı sikeyim yine sokmadı amına koyayım. Oğlum bir sok artık lan, 10 spin kaldı amına koyayım hadi ya. Kahpe misin nesin ya? Hadi oğlum ya. Yok daha sokmaz arkadaşlar. Daha sokmaz. Bitti zaten. Amına kodumun götünü sikeyim senin ya. Gerçekten götünü sikeyim senin ya. Orospu çocuğu ya. Bir sok artık da amına koyayım ya. Tam bir orospu çocuğu arkadaşlar. Başka hiçbir açıklaması yok. Yok arkadaşlar yok, sokmayacak belli. Bugün Hasan amca bizi sikecek. Belli oldu. Hadi be oğlum artık ya. Ananı sikeyim, hep ikili ikili, hep ikili ikili. Tam bir orospu çocuğu çıktı arkadaşlar. Yok abi sokmuyor. Neyse devam et amına koyayım. Şöyle yapayım. 10.000 liraya kadar sokarsa sokar amına koyayım, sokmazsa ben anasını sikeyim ha. Sonunda 25 lira da soktu bari, iyi amına koyayım. Şimdi öde bu kadar harcadın, ananı sikerim senin şimdi yani. Orospu çocukluğu yapma. Ya at şuraya işte amca artık ya. Hay ananı bacını sikeyim senin amca gibi ya. Heh boşa attı amına kodumun çocuğu. Orospu çocuğu boşa atarsın anca ya. Abi böyle yapınca var ya ben ayar oluyorum, bunun anasını sikesim geliyor ya. Lan at şuraya bir tane amına koyayım, şurada bu kadar para var, orospu çocukluğu niye yapıyorsun ya? Hay hayatını sikeyim senin kahpenin evladı ya. Gitti 250 liraya attı amına kodumun çocuğu ya. İki tane daha at da bari 2x'e geçir, biraz para öde amına koyayım ya.
Hele şükür amına koyayım. Bir tane bir şey attı da para kazanacağız inşallah. Ne açar? 125, 250, güzel. İyi güzel. Bir tık iyi. Son ikide bir tane daha atarsan güzel olur amca. Sikmeyeyim hayatını. Siksmeyeyim belanı. Hah attı ona da güzel. Tamam 2x'e geçtik güzel amına. Ananı sikeyim şuraya at. 1250 lira var. Orospu çocuğu 1250 lira var ya. Orospu çocuğu ya. Güzel. Kahpenin evladı ya. Lan boş atma amına koyayım. Niye bu kadar boş atıyorsun ya? Şu para topla bize amına koyayım ya. İki tane atarsın inşallah. Üçe geçirirsin. Ay ananı sikeyim senin ya. Daha da atmaz herhalde arkadaşlar. Orospu çocuğu değil mi işte? Atmaz amına koyayım. Hadi amına koyayım. At iki tane daha üçe geçir bari ya. At şuraya amına koyayım senin ben hayatını sikeyim ya. Attı sonunda amına koyayım. Güzel. Güzel. 1100 lira da buradan geldi. Sonuncuya da atarsın iş bir tane daha. İş amına kodumun amcası atarsın bir tane daha. Attı lan. Güzel. 150-300 lira. Güzel. 3x'e geçtik. Güzel oldu. Hadi bir 10.000 yap da direkt çıkalım senden amına koyayım ya. Kötü başladık. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. At şuraya oğlum 3x işte ya. 50 liraya atacaksın 150 lira vereceksin. Ananı sikeceğim senin en sonunda ya. At hadi amına koyayım senin ya. Ananı sikeyim. Bak 50 liraya bile atmadı lan. Orospu çocuğu. Hay senin hayatını sikeyim ya. Lan bir para topla bari son. Tamam amına koyayım ya. 10x'e geçirmeyeceksin onu anladık da bari bir para topla amına koyayım ya. Hele şükür amına koyayım. Kaç 350 lira, 1050 lira olsun güzel. 5000 lira geldi neredeyse. Güzel. Hadi bir tane daha. Senin ananı sikeyim. Lan sonda bari iyi bir paraya topla amına koyayım ya. Atmadı. Orospu çocuğu 5000 lira. Neyse olsun 5000 lira 5000 lira devam etsin. Şimdi bakiye arttığına göre 15.000'e kadar bunda devam ederim. 15.000'den sonra çıkarım amına koyayım. Zaten geldiğim yere gelmiş oluyorum. Başka oyuna gideriz, alacağımızı alırız yani. Çünkü çok sikti abi. İlk 100 spinde hiç sokmadı amına kodumun çocuğu. Sok bari şunu da iki kere daha. Onun da acısını çıkartalım direkt çıkalım amına koyayım. Hadi lan.
Yok abi ya, sokmadı, ben çıkıyorum amına koyarım. Sikerim bunu. Bu bugün verici değil abi. Bu bugün sikici. Evet arkadaşlar ya, ben kaçıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizlerden ricam lütfen sizi üzecek, yıpratacak miktarlarla oynamayın. Ve bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum bunun için. Ayrıca Instagram'dan beni takip etmeyi, Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın ki çekilişlerden haberdar olun ve yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımın altına yorumlar yapın ki ben de istediğiniz oyunlar varsa onları oynayayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.